Efe.
Hoş geldin Duru.
Hoş bulduk. Halamın eski sevgilisiyle böyle otel köşelerinde falan. Biri görürse skandal. Anlat bakayım, ne yapıyorsun burada?
Güzel bir arkadaşımın. Şu sıralar benim için en güvenli yer burası.
Neden?
Bir de soruyor musun? Hande'ye gerçeği söylediğimden beri dedem beni tehdit ediyor. İnkar etmemi istiyor. Evde kalıp bizimkileri huzursuz etmek istemedim.
Bu kadar mı korkuyorsun dedemden?
Ben senden de korkuyorum.
Benden.
Evet. Senden, babandan, amcandan, Belkıs Hanım'dan. Ailecek sizden korkuyorum. Yapabileceklerinizin bir sınırı yok.
Farkındayım. Ama sen bizim eniştemiz sayılırsın. Hala.
Ben senin Can'ı daha çok sevdiğini sanıyordum.
Doğru. Ben Can'ı çok seviyorum. Anladın o zaman neden geldiğimi.
Yoksa Hande Can'dan ayrılıyor mu?
O biraz sana bağlı.
Anlamadım. Baban arıyor.
Demek seni destekleyen bir tek ben değilmişim. Bakmayacak mısın?
Ben önce seni bir dinleyeyim.
Ben aslında söyledim söyleyeceğim. Hande'yi istiyorsan biraz çaba göstermelisin. Tabii ben de senin işini kolaylaştıracağım.
Neye karşılık bu iyilik?
Aşık olan bir tek sen değilsin. Aşk için değil.